Merhaba arkadaşlar. Bugün meşhur yayla çorbasından yapacağım. Namı diğer yoğurt çorbası. Kimisi yoğurt çorbası diyor, kimisi yayla çorbası. Ben de genelde yayla çorbası derim. Yayla çorbamız için bir çay bardağı, çay bardağım 120 milim, bir çay bardağı pirinci yıkadım, süzdüm. Onu 1,5 litre suyla kaynatacağım. Öncelikle işe onu suya koyup kaynatmayla başlayalım. Pirinçlerimi tencereme alıyorum. Şöyle iyice vuralım, kalmasın içinde. Sonra da 1,5 litre suyumu ekleyip kaynatacağım. Tam pişirmeyeceğim. Biraz çok hafif diri bırakacağım ki biraz da yoğurtla birlikte kaynasın. O esnada zaten pişecek. Şöyle de bir karıştıralım. Evet, pirinçlerimiz haşlanmaya başlasın. Sıcak su döktüğüm için zaten çabuk kaynamaya başlayacaktır. Şimdi pirincimiz kaynarken biz yoğurt sosumuzu hemen hazırlayalım. Yoğurt sosumuzu da bir kase yoğurdumuza, ben yumurta sarısını değil yumurtanın komplesini kullanıyorum. Bir tane yumurta ekleyeceğim. Çünkü iyicene çırpıyorum. Şöyle alayım. 2 yemek kaşığı un ekleyeceğim dolu dolu. Şimdilik içine şöyle bir tatlı kaşığı da tuz ekleyeceğim. Hepsini güzelce çırpalım. Şöyle bir güzel homojen kıvam alana kadar yumurtamızı, yoğurdumuzu, unumuzu, tuzumuzu çırpıyoruz. Daha sonra yine şöyle 2 yemek kaşığı dolu dolu tereyağı koydum. Ona çok az da sıvı yağ ekleyeceğim. Çeyrek çay bardağı kadar. Bu da belki ihtiyaç bile olmaz. Ve nane yakıp üstüne ekleyeceğiz. Şöyle bir güzel homojen bir şekilde yoğurdumuz hazır. Bakın beyazı yok oluyor zaten. O yüzden ben yumurtayı ziyan etmiyorum. Direkt beyazıyla sarısını bir bütün halde bir tane yumurtayı kırıyorum. Pirinçlerimiz pişti. Şimdi pirinçlerimizin suyundan şöyle 2 kepçe alıp yoğurt karışımına ekleyeceğim. Önce şu ilk kepçemi bir karıştırayım, yoğurdumuz kesmesin. Sonra bir kepçe daha ekleyip karıştıracağım. Hemen bir tane daha alalım. Böylelikle ılıştırmış olduk yoğurdumuzu. Şöyle iyicene karıştıralım. Şimdi pirinçlerimizi buluşturalım.
Bir 10 dakikada böyle pişti mi zaten çorbamız hazır demektir. Üzerine nanesini yağda yakıp eritip ekleyeceğiz, o kadar. Şöyle bir 10 dakika bir taşım, birkaç taşım kaynasın. Zaten işimiz bitecek çorbayla. Yağına geçeceğiz. Çorbamız bayağı bir kıvam aldı. Şimdi nanemizi yakalım. Yağı eritelim, tereyağımızı şöyle ocağa koyalım. Çok az bir şey de ben sıvı yağ ekleyeceğim. Yani çeyrek çay bardağı kadar bir şey. Bu arada yağımız erirken biz bir tatlı kaşığı tuz katmıştık. Şöyle bir yarım tatlı kaşığı daha tuz ekleyelim. Çünkü bir tatlı kaşığı az gelecek, yeterli olmuyor. Daha sonra arzu ederseniz ekstradan yerken ekleyebilirsiniz, tuz az gelirse. Tereyağında nane de mis gibi koktu. Şöyle bir iki fokurdatıp hemen alacağım. Evet. Çorbamızı ekleyelim. Hatta sos tenceremizdekini ziyan etmeyelim. Şöyle bir katalım. Onu da şöyle bir çevirip içindekini de alalım. Evet, çorbamız hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.
Bazı günler sıkıcı olsa da eğlence hep vardır.